Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Köy yerinde Survivor Türkiye 2025 için hazırlanıyorum. Bugün kendi imkanlarımla kendime parkur hazırladım. Dördüncü gün. Tamamıyla kendi ellerimle yaptım. Kendi emeklerimle sağdan soldan bulduğum parçalarla yaptım. Parkuru size tanıtayım. Buradan sıçrayacağım. Koşarak koşarak bunun altından geçeceğim. Bunun altından geçtikten sonra denge tahtamız var. Denge tahtamdan geçeceğim. Geçtikten sonra yine lastiğimiz var. Lastiğimizi ters çevirip üstünden atladıktan sonra sürünme var. Sürünme var. Sürünmeden de geçiyorum. Sürünmeden geçtim. Hop, şişeler. Şişeleri alıp şu siyah taşa kadar götüreceğim. Siyah taşın orada bırakıyorum. Bıraktıktan sonra burada 4 tane orta boy bir taşım var. 4 tane de su şişem var. Bunları vurmaya çalışacağım ve parkur bitecek. Bu parkurda atlama, zıplama, sıçrama, sürünme her şey var. Komando eğitimi. Şimdi başlayalım. Başlıyoruz. Şampiyon. Şampiyon benim.